Merhabalar arkadaşlar. Bugün manyak bir hesap inceliyoruz. yetmiş altıncı sırada ve T R dört şey yo Global birde bir hesap. Evet, e, bunu veren arkadaşımız Discord adı Mami. Hani gerçek adını bilmiyorum. E, hesabını verdi, güvendi bize. İnceleyeceğiz şimdi. Bayağı hani sıralamada bir rütbe ve şey, e, hesap albay falan. Şöyle ana ekrana baktığımızda zaten sıralaması yetmiş altı, bayağı dikkatimizi çekiyor. Iridiumu güzel, kredisi güzel. E, görünüşü de güzel bir gemi, yirmi altı levelde, fena değil, hatta hiç fena değil. E, şimdi hangar açıyoruz buradan. Başlaya tıklayacağım. Başlayan sağlayacağım. Pilot profili, Skylab ve bunu açacağım. Herkeste açtığımız şey. İlk başta hangisi açılıyor? Ya da açılıyor mu? Neyse, Skylab açıldı. Skylab'ı zaten fulldür. Buna bakmaya bile gerek yok hani. Ee, yetenek ağacına bakacağım öncelikle. ellide elliyi kullanmış. Şöyle hızlıca geçeceğim. Siz de bakabilirsiniz durdurarak. Ee, ama zaten olması gerektiği gibi her şey. Aynen öyle. Her şeyini full artı full yapmış arkadaş. Aa, güzel yapmış. Eline sağlık diyelim. E, açtığı bir kapı var mı şu anda? Hepsine geç ya. Neyse, bir daha bakmayacağız bunu arkadaşlar. Çünkü <laughs> açılmıyor. Şimdi gemilerine bakıyoruz. Bütün gemilerin olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Bütün olmasa da ne oluyor lan? Oo, heh, oyun bir gitti de şey. Çoğu gemisi var zaten, şöyle bakın hani e, tasarımlı da hepsi. Şu an Orcus kullanıyor. Prometheus Orcus'u çıkarmış kendisi de. E, bayağı hani iyi. Orcus'un bir de şundan var zaten, o da bayağı güzel. Evet, birinci konfiye baktık. Full pro dolu, on yedi, on sekiz, on altı level arası hız koymuş ve üç tane modülü var. yüzde on dört kalkan delme, yüzde bir hasar, yüzde on yedi D P, yüzde bir hasar, ee, yüzde iki kalkan, yüzde iki şeref, yüzde on sekiz lazer hasarı. Abi sen, sen o, bu oyunu bitirmişsin abi. Roket atarı da on sekiz level Neptün zaten. Droid'lerde de full prolar dolu. Havuç koymuş. Pet'inde de full pro artı. Hepsi var işte, D P Link, Mega Mayın falan filan. D P Beacon. Ee, onun da dışında anti uzaylı var. Yusitleri dolu. Ee, geldik ikinci konfi. İkinci konfide de gene aynı görüyorum. Droidlerine baktığımızda bu sefer Hercules koymuş ve full kalkan koymuş. Birinci konfide de full hız ve prolarla dolu. Ben bu çarın hesa-, hasarını gerçekten çok... Lan! Ölüyormuşuz ha. Saygıdeğer pilot diye geçiyor bu arada. Ee, şimdi birazcık canını dolduralım. Ardından ışınlanacağım. B L'ye falan ışınlanacağım. Şöyle bir ce-, cephanelerine bakalım. Her şey zaten sınırsızdır. Öh be abi. yüz elli yedi K attık. Ney bu ama? Ha, şeydeyiz. Burguyla bir. E, neyse ben burada denemeyeceğim hasarını bunun. Direkt ben e, bu nereydi bu? E, şey. Ne? H. iki sekize ışınlanacağız. Aynen. iki B L'ye gidelim, büyük ihtimal e, milyon hasarları görürüz. Sepromu da vardır büyük ihtimalle. Hasar desteği var mıdır bilemiyorum. iki bin dört yüz tane atlama kredisi var. Bayağı fazla.
Evet, geldik. Ee, e, şöyle mesela biz Stroner'e kaç hasar atıyoruz? Şeyi bulalım bir öncelikle, burguyu. Burgu burada. yüz seksen dokuz bin, yüz on bin falan diye bir hasar çıkıyor ortaya. dört yüz doksan hızı var. İkinci konfide ne kadar kalkanı ve ne kadar hızı var diyecektim. bir milyon iki yüz bin. Maşallah abi maşallah. Ee, şuna da bakacağım hemenci. Aynen düşündüğüm gibi. Evet. Şimdi ışınlanalım. iki B L'ye ışınlanalım. <laughs> Bakalım X, e, şey birinci konfide hasarımız ne kadar oluyor? Evet, geldik. Şöyle bir tane impulsa dört yüz yetmiş binden başlayan bir hasar attık. Baya güzel bir hasar. Ee, şuna basalım. X üç hasarını da merak ediyorum. Ya zaten diğerleri de bayağı yüksektir. Hani öyle çok bir bakmaya gerek yok. üç yüz bin bir hasar gördüm. Ee, sürekli zaten can yenilediğimiz için bir sıkıntı olmuyor. Yani güzel hasar. Hiç fena değil. Hatta Peti Peti seksen bin mi vuruyor? X dört de kaç vuruyor Pet? O da bayağı vuruyor. Hani güzel hasar. Şu an iyi hasar yiyoruz bu, bu arada. Şu impulsları önce bir keselim. Yani hasarı bayağı güzel bir gemi. Hani sıralaması güzel bir gemi. Her şeyi full artı full olan bir gemi. Ee, hasarı hiç fena değil. Bu arada beş yüz bin istese bir milyon çok rahat atabilir. Ki ben şu an e, burgudayım değil mi? Aynen burgudayım. Şu arkadaşa da bir yardımcı olalım. Hani ona da ben de şu Atlant'ı zaten sıkıyordum. Yani üç yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin hasarlar e, bu tarz gemiler için hiç, hiçbir şey değil yani. E, çok iyi hasar. Peki, e, peki, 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 peki. Şunun da bir denemek yapmak, deneme yapmak istiyorum şununla. Yok lan, bu değil miydi? Bunlara iyi vuran neydi ya? Çok yokmuş bundan ama. X yedi diyor. Şey, X yedi cephanesi nerede? Bir dakika. Hangisi X yedi idi? Onunla bir sıkmak istiyorum. beş buçuk kat diyor. altı x diyor. altı yüz kırk bin. beş yüz bin falan. altı buçuk. Bunu da bir kere sıkalım. Bir hasarını hani cidden ölçmek istiyorum. Çok çünkü fena hasar atıyor. O ne lan? Ha abi de. Şu abidelere çıkaran var ya, üf, her zaman sövmüşümdür. Ee, bu arada ebedi C P U'dan üç yüz elli sekiz tane <laughs> maşallah abi. altı yüz yedi yüz bin hasar ee, sıkıyor. Fena değil abi. Hatta mükemmel yani. Ciddi ciddi sekiz kat diyor demanerlere. Neyse. Ee, şunu da kalsın en son bıraktığımız gibi. Yani hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Hani vuruyor. Zıng zıng vuruyor. Affetmiyor. Güveyle bir de e, bakalım ne kadar hızlı öldürüyor. iki üç vuruşta öldürebileceğimizi ben düşünüyorum bir tane impulsu. Hmm.
Evet, öldüremiyormuşuz. <laughs> Ama gene hani çok basit bir şekilde öldürüyor. Ee, bir şey merak ediyorum ben. Evet, o merak ettiğimiz şey. Evet abi, dört yüz otuz bin Rinosk. Ee, onun dışında bayağı her şeyi yapabiliyor bu arkadaşımız. Neleri göstermiş? Özel öğeler zaten açık. Geliştirmede aynen. Bakın bu üç geliştirmiş. İki tane kaç levele basmış. Almayacağım ama e, kendisi görürse alsın ya da hani bilmiyorum. Dağıtmada zaten pet lazerleri var ve burada bayağı bir modülü var. Hani dört sayfa üh, sadece bundan. dört sayfa bundan, dört sayfa bundan, dört sayfa bundan. Aga valla <laughs> helal olsun. Ee, yeşil ganimeti falan da çok fazla. Kalanı da bir... Bu ne lan? Burada ne arıyor? Bu ne abi? Ben şu an farklı bir şey mi kesiyorum? Dur bakalım ne kesiyorum şu an. E üç yüz yetmiş beş oraya. Ne kestim? Bilen var mı? Ha, şeyler mi geldi? Bilmiyorum. Satürn enteresan. Neyse anını da kesmiş olduk işte, onu da görmüş oldunuz. O da bayağı yüz bin falan hasar attı yani hiç. Az bir hasar değil. Ya bu tarz gemilerle oynaması çok zevkli. Cidden çok zevkli. Çok fazla hasar attıkları için önünüze geleni kesebildiğiniz için de çok hani güzel. Şu görünüşü falan da güzel. Büyük ihtimal düşman kesince, hatta büyük ihtimal değil, Prometheus'larda öyle üzerinde öldürme sayısı falan filan da yazıyor. Ee, güzel hesap. Arkadaşa valla helal olsun. Çok güzel çar kasmış. Ee, sıralaması da gayet güzel. Global'da oynuyor dediğim gibi. O zaman bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.